Hepinize merhaba arkadaşlar. Kripto Kolomb kanalına hoş geldiniz. En sonki videomuzda Binance Space I D Launchpad'ini anlatmıştım sizlere. Bugün ise çok güzel bir airdrop'la karşınızdayım. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden neler yapmamız gerektiğine geçelim. Öncelikle arkadaşlar, erken benimseyenler için Space I D airdrop duyurusu yayınladı. Toplam arzın toplam yüzde onu kadarını airdrop için ayırmışlar ve erken benimseyenlere dağıttılar arkadaşlar. Buradan eğer alan adı aldıysanız MetaMask adresinizi bağlayıp ne kadar airdrop kazandığınıza bakabilirsiniz. Bugün bizim yapmamız gereken, peki önceden alan adı almayan kullanıcılar bu airdroplardan nasıl yararlanabilir? Bunun için güzel bir etkinlik yapmışlar aslında. Peki biz şu anki airdrop'a nasıl katılabiliriz? Öncelikle yapmamız gereken, ben zaten sizlere açıklamalar kısmında linkleri bırakacağım. Oradan güvenli bir şekilde siteye giriş yapabilirsiniz. Bizim yapmamız gereken siteye girmek. Siteye girdikten sonra buradan MetaMask adresimizi bağlamak olacak. Sağ üstte ben Türkçe diline çevirdiğim için bağlanmak olarak gözüküyor. Orijinalini göster diyelim. Connect kısmına basıyoruz. Bastık. Buradan MetaMask adresimizi bağlamamız gerekiyor. Hep birlikte bağlayalım. Daha önceden bağlamadım arkadaşlar. Cüzdanımızı bağladıktan sonra arkadaşlar şöyle bir dipnot geçeyim sizlere. Sadece yeni kullanıcılar bu etkinliğe katılabiliyor. Eski kullanıcılar katılamıyor. Bunu bilerek işleminizi yapın. Daha sonra bizim B N B veya A R B uzantılı bir domain mint etmemiz gerekiyor. Peki bu mint işlemini nasıl gerçekleştiririz? Nasıl katılacağımıza gelirsek, Verify'a tıklayabilmek için, yani katıla onaylaya tıklayabilmek için bizim A R B veya B N B mint etmemiz gerekiyor burada yazdığı üzere. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Register'e tıklıyoruz. Tıkladık. Karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda burada almak istediğimiz alan adını yazıyoruz. Ben buraya Kripto Kolomb yazıyorum. Ve alan adını enter'lıyorum arkadaşlar. Ve ardından böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Ve burada bize hangi ağdan almak istediğimizi soruyor bizlere. Sizler istediğiniz ağdan satın alabilirsiniz. Ben B N B ağından alımımı gerçekleştireceğim. Ve şöyle bir şey ekleyecek olursam, aldığınız alan adı ne kadar büyükse o kadar fazla bir ücret alır arkadaşlar. Kısaysa da beş dolara kadar bir ücret alır. Siz bunu dilediğinizce yapabilirsiniz bakiyenize göre. Ben buradan B N B ağına tıklıyorum. Satın al diyorum. Request tıklıyorum buraya.
Tıkladıktan sonra MetaMask'ten onay isteyecek. Bu arada MetaMask'inizde B N B'niz olması gerekiyor, B N B ağından yapıyorsanız. Bunun için üst kısma, kartlar kısmına yani sizlere link bırakacağım. Oradan MetaMask adresinizi nasıl kullanabilirsiniz, nasıl açabilirsiniz, nasıl para aktarabilirsiniz, böyle içeriklere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buradan onaylıyoruz. Şu an onaylanıyor arkadaşlar. Buradan onaylıyoruz arkadaşlar. Ve bekliyoruz.
Manage profil yaparak satın alacak birazdan.
Ana domain yapmamız gerekiyor bu alan adını arkadaşlar.
Bu işlemler biraz uzun sürebilir.
Onu da hangi ağdan aldıysak sağ üst kısımdan, ben B N B'den aldığım için B N B'ye tıklıyorum.
O yüzden bekleyin arkadaşlar, korkmanıza gerek yok.
Artı simgesine tıklıyoruz. Ve buradan ana domainimi Kripto Kolomb olarak değiştiriyorum. Tıkladım ve save'e tıklıyorum. MetaMask'ten bir onay isteyecek. Burada onaylıyoruz. Ve işlemimizi böylelikle gerçekleştirmiş oluyoruz. Oka tıkladık. Daha sonra bizim tekrar airdrop sayfasına gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Airdrop sayfasına geçelim. Airdrop sayfasına geldiğimizde burada gördüğünüz üzere işlemlerimizi tamamladıktan sonra Claim Your Box olarak değişmiş. Az önce farklıydı, şimdi farklı. İşlemlerimizi tamamladık çünkü. Ve buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladık. Bizden MetaMask'imizden bir imza istiyor. İmzalıyoruz. Ve kutumuzu böylelikle almış oluyoruz dostlarım. Burada nadirlik seviyeleri mevcut. Bakabilirsiniz, uncommon bir kutumuz oldu bizim. Şimdi kutuların detaylarına gelecek olursak içinden ne çıkıyor, ne zaman açabiliriz, ne zaman talep edebiliriz? Bunlara isterseniz biraz bakalım. Sitesine giriyoruz. yirmi üç Mart iki bin yirmi üç tarihinden itibaren tüm katılımcılar sefer kutularını açarak takip noktalarına başlayabilecek. Yani kutuları yirmi üç Mart'ta açabileceğiz arkadaşlar. Daha sonra nasıl katılabiliriz var. Bunları geçtik. Bunların hepsini detaylı bir şekilde sizlere anlattım. Burada kutuların nadirlik seviyeleri var. Baktığımızda Uncommon, Rare, Legendary bulunuyor. Tekrar geldiğimizde Burada çok önemli bir detay var. Yeni katılan kullanıcılar katılabilir. Önceden bir alan adı satın aldıysanız bu adresinizden, bu MetaMask adresinizden veya diğer adreslerinizden bu işlemi yapamazsınız arkadaşlar. Yeni bir adresiniz, yeni bir alan adı almanız gerekiyor. Sonrasında bizlere bir referans veriyor. Burada da görebiliriz bu referansı. Bütün işlemleri tamamladıktan sonra bu referansı veriyor bizlere. Buraya geliyoruz. Birisi Space I D'ye davet ederse davet edenin alanını doldurun. Yani burada davet başına hediye kazanacağınızı söylüyor. Bu şekilde buradan kopyalayarak size referans linkinizle arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı dostlarım. Böyle fırsatlardan anında haberdar olabilmek için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.